Değerli takipçilerim, bugün Beko çamaşır makinesi su boşaltmıyor şikayetine geldik. Eğer Beko çamaşır makinenizi su boşaltmıyor şikayetiniz varsa ilk yapmanız gereken, bakın şuradaki kapağımızı açıyorsunuz. Şurada pompa motorumuz var. Pompa motorunda bir kapağı var. Bu kapağın da şu şekilde sola doğru, saat yönünün tersine doğru bu şekilde çevirerek çıkartıyorsunuz. Bunu açtığınız zaman buradaki mutlaka su gelecektir. Ona göre bir bez, ona göre bir havlu veya altına bir hafif kaldırarak bir leğen koymayı mutlaka unutmayın. Çünkü makinenizin içerisindeki tüm su buradan akacak. Ondan sonra buradaki herhangi bir şey var mı diye şu şekilde bakacaksınız. Eğer herhangi bir yabancı cisim, işte bozuk paradır, şeydir. Bakın mesela burada daha önce kaçmış, görüyor musunuz? Burası bozuk para gelip de bakın nasıl bu şekilde, normalde bembeyazdır içi. Orayı görüyorsunuz nasıl karartı olduğunu. Bu şekilde tekrar bunu saat yönünün ne doğru bu sefer. Demin tersine doğru açıyorduk. Saat yönüne doğru çevirerek bu şekilde tekrar kapatıyorsunuz. Bu şekilde ve makineniz e, bu sefer su boşaltma işlemini yapacaktır. Eğer orayı açtınız, içerisinde herhangi bir yabancı cisim yok, herhangi bir şey yok, makineniz e, yine sıkma yapmıyorsa o zaman ya pompa motorumuzda ya elektronik kartımızda bir sıkıntı vardır. Çünkü makinemiz e, suyu boşaltma, boşaltma işlemini yapan sadece bu parçasıdır. Eğer makine suyunu boşaltamıyorsa ve burayı açtığınızda su gelmiyorsa, burayı açtınız, kazanın içerisinde su var, burayı açtınız, içinden su gelmiyorsa kazanla pompa arasında bir hortum var. Muhtemelen o hortumda bir tıkanıklık vardır. Ondan kaynaklı suyunu boşaltmıyordur. Ee, o zaman su gelmediği için pompa motorunuz çalışsa bile ne suyu boşaltamayacağı için e, su boşaltmıyor şikayeti oluşur. E, buna dikkat edin. Yani orayı açtınız, eğer su geliyorsa, içerideki su komple boşaldıysa kazan ve pompa arasındaki hortumda herhangi bir problem yoktur. Çünkü suyun hepsi boşaltıyor. Ondan sonra ya pompa motorumuzda bir cisim vardır ya da pompa motorumuz bozuktur. Ondan dolayı su boşaltma işlemini yapmıyordur. Bunu siz de bu şekilde kontrol ederek e, takip edebilirsiniz. Videomuzu beğenerek daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bizi takip etmeye devam edin.